Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Bakın bu arkamdaki benim evim. Size için göstereyim. Evet, şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlar, Arya'nın evini ben dekore ettim.
Evet ama Ece gelemiyor çünkü onunki bir güncellenemedi bir PKXD'si. Ay. <laughs> Arkadaşlar böyle sorun oluyor.
Yandaki de John John. Onu beraber büyüttük Arya'yla.
Evet. John John. Normalde John John istemiştim ama koyamadığımız için John John oldu. Arkadaşlar bu bebek beşiği var çünkü biz bazen roleplay'lerde çıkabiliyoruz ya hani. Bu yüzden bebek olurum belki diyerekten beşik var da ikili yataklar var.
Ve Arya bebek olmayı seviyor.
Evet. <laughs> Çünkü bebeklere bayılıyorum böyle minnak minnak. Minnak minnak tatlı tatlı. Agucuk bugucuk yapıyorlar. Ay çok tatlı. Arkadaşlar tuvalet yok demeyin sakın. Bak burası mutfak ya. Burada petim yıkanıyor. Burası da tuvalet. Ama tuvalete oturmuyorum. Ayıp. Arkadaşlar şimdi şu pofuduk halıya bakın. Pofuduk pofuduk. Biraz oyun dondu da. Öyle kaldı. Hadi bakalım. Galiba ses de gelmedi arkadaşlar. Tahmin ediyorum yani şu an çok iyi bir tahminciyimdir. Ay pofuduk. Bakın ne kadar güzel değil mi? Pofuduk pofuduk. Bu arada arkadaşlar bu elbise çok para. Çok para, gerçekten çok para. Çilekli milekli. Eşyası değil. Arkadaşlar bir dakika, ben Ece'ye bir şey söyleyeceğim. Tamam arkadaşlar, tamam bir şey söyleyip geldim. Hemen. Arkadaşlar şimdi size salonu gezdireyim.
Arya'nın biraz işi var arkadaşlar. Ben geldim. Size mi gösterebilir Arya galiba. Dışarı çıkalım şimdi. Dans ede de gidelim.
Dur ya, robotun oraya nasıl gidiliyor? Ha, geriden gitmişiz ışından. Biz günlük görevleri bitirdik arkadaşlar. Buradan bu çok az para verir ama yine de bir pizza görevi yapacağız sizinle beraber. Pembe okları takip edeceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Admin Emir ne yapıyor ya burada? Bu da Deniz Kızı Şelalesi. Ve son karemiz. 2 yıldız aldık. Ne güzel. Bir de biz Arya ile beraber para biriktiriyoruz. Çünkü şunu alacağız.
Melek kostümünü arkadaşlar da ben
Dur göstereyim. Zombi ve tavuk diye bir şey varmış Arya, alayım mı?
yok. Paralı mı?
Bir tane sadece ve 3 civciv veriyor. Bunu kaçıramayız.
Tamam.
Alıyorum.
Bir para mı?
He, bir para. Sadece bir zümrüt. 3 tane civciv veriyor. Sonra bir de zombi kıyafeti veriyor.
Evet, biz bir aralar 400 altın biriktirmeye başlamıştık bir ara.
Evet ama sonra sen o karıyı istediğin için karaya biriktirmeye başladık. Baktık karı paralı. Dur ben size karıyı gösterecektim ya. Unuttum.
Vay be. Ama gösterdim zannediyorum.
Bayağı merak biriktirdik. 10.000 falan kaldı.
Vallahi.
10.500 kaldı. 15.000 pardon.
Arkadaşlar siz zaten görüyorsunuzdur.
Dur daha açmadım. Anladınız bence. Tanrıça Afrodit'in elbisesi diye bir elbise şöyle. Bence güzel yani. Yani tek desay. Ögeler gizli.
Arkadaşlar ben de geliyorum. Geldim arkadaşlar. <laughs> Tuvaletten çıktım. Benim odamda bir tane oyuncak var arkadaşlar. En güzeli de Cebinin hayal evi. Yani Cebinin parti evi var bende.
<clears throat> Şimdi pizza görevi yapıyoruz.
Evet. Evet.
Şu üstteki adama vereceğiz.
Üstteki adam.
3 yıldız almaya çalışıyorum. Çünkü 3 yıldız alınca 66 veriyor.
Arkadaşlar.
Abla. Yes! 3 yıldız.
O ne bağırış Allah Allah.
50 altında kazandık üstüne arkadaşlar.
Adaşlar.
Dur ben civcivlerimize bakacağım. Cöncölü büyüttük.
Cöncön büyüdü mü?
Bırbır baba kim diye bir tane... Aa, davuklarımız. Bunun ismini Steve'in Lavda tavuğu koyalım mı?
Tamam. Steve'in
La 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 lava. Çi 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 chicken. Steve's lava chicken is spicy in hell. Steve'in lavda tavuğu. Lava chicken koyacağım ya. Lavda tavuk. Birisinin ismini Lavda Tayfun koyalım mı?
Tamam.
Dur. Lavda tavuk, Lavda Tayfun, Lavda Steve.
Tamam, bir tanesinin adını da Lavda Steve koyalım.
Tamam. 3 tane var. Bu Lavda tavuk. Bu ne? Bu Lavda Tayfun.
Lavda Steve.
Tamam, bir saniye.
Arkadaşlar bundan sonrasını Ece çekecek.
Tamam, çekeyim.
Çünkü ben oyun oynamak istiyorum.
Bunun ismi de Lavda Steve.
Sıkıldım öyle, ben tablet bakmayı çok sevmiyorum.
Ne güzel 300'ler. Lavda Steve'i şimdi büyütelim. La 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 lava chi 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 chicken. Steve's lava chicken, yeah, spicy in hell. Oh, mama sit down, I ring on the bell. Crispy and juicy, now you have a mistake. Oh, super spicy, it's a lava attack. Dur, kaç XP veriyor şu an merak ediyorum. Bu arada Minecraft filmine gittiniz mi? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada gidemiyorsanız ben de gidemiyorum. Çünkü ben 6 yaşındayım. Ece 10 yaşında. 10 yaş üzeri olduğu için.
Hemen seri sürat. La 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 da, ta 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 ta. Dur ben gittim.
Başını ağrıtın he.
Tamam tamam. Lavda paluk. Ya Arya git. Hey hey fuck you. Bir yanlış yaptığımız zaman hemen zıplıyoruz. La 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 la. Sen misin?
Neden? Zıplamak bir çare mi?
Evet. PKX'de de öyle yani. Okyanus bir çorba. Ya sen burada ne yapıyorsun ya? Kaykayın maykayın da yok.
Diyoruz ki çorba.
O bayağı veriyor. Şu lavda Steve'i ben 3. seviye falan yaparım bununla. Ne?
Sen bana
Tamam gideyim. Arkadaşlar bir saniye. Durun meyve görevi de oynayalım ya. Ya da neyse oynamayalım. Şu pizza guy'dan yeniden ben görev alayım. Burada pembiş pembiş bir ablamız dans ediyor. Buraya kadar izleyenler yorumu pembiş abla yazsın. Yorumunuza kalp atacağım. Gel lavda Steve'cim. Sonra araya hareketler falan da açarız da önce şu kadını alalım biz. 3 yıldız güzel. Lavda Steve'e bir su içirirsek. Admin Emir yine burada.
Civciv cidden. Bu duk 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 diyor. Bu arada bence alın hemen şu tavuk ve zombi teklifini. Çünkü bayağı güzel şeyler veriyor. Cukuliciyim işte. Oha, ikinci seviyenin yarısına geldi Lavda Steve. <clears throat> Şu Lavda Steve'i ben bugün 3. seviyeye yaparım. Sonraki videolarda lavda tavukla lavda neydi lan? Lavda tavukla lavda tayfunla büyüteceğiz. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Hep hareket halinde olun. Size 3 yıldız kazanmak için bir taktik vereyim mi? Hep hareket halinde olun. Önünüzde engelleri görünce hemen direkt ne zaman geleceğine kısa bir hesap yapın ve atlayın. Bakın mesela. Uy. O ağacın içinden geçeceğiz sandım ben. Ne, kime vereceğiz bunu? Ya dayı. Dayı bizi neden oraya kadar yürütüyorsun dayı? Sende hiç acıma yok mu dayı? Son bir kez daha oynayalım. Lavda Steve şey olsun. 3. seviye. Hiç zaman kaybetmeyin. Bir parmağınız hep ekranda olsun. Yaklaştığımızı gördüğünüzde, yani selam çakan şu adamı gördüğünüzde de parmağınızı birazcık kaldırın. Ama yön çevirmek için normalde parmağınız burada olsun. Şu ve pizza sipariş eden adamı, yani selam çakan adamı gördüğünüzde de hemen parmağınızı kaldırın ve hemen basın. Ama yürüme tuşundan parmağınızı çekmeyin.
Al şunu hadi. Dur lan, abla Steve nerede? Ha, oradaymış. Üçüncü seviye. Artık Lavda Steve'imiz bir davık. Bir kez daha son şey pizza oynadım. Sonra da videoyu bitirelim. Şu abla mı verdi? Evet. Şu yine şu şeylerdeki adam mı verdi? Evet, şu yine şeylerdeki adam verdi. Kaykay yerindeki. Ve sonuncu adamımız. Al şunu. İki yıldız. Aa, üç yıldız almışız. Dur ya, şunu bilmem şey yapıyor. Ha. Neyse, gelin eve ışınlanalım o zaman, evde bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.